Ülkeden gitmek istemek vatan hainliği mi? Adam öyle bir şey mi söylüyor ki bu ülkede ekonomik sıkıntı var. Gidecek yani, gitmek isteyenler gider.
Mesela ben sana şöyle bir genç olarak şöyle bir soru sorayım.
Yok mu dayı?
Ne var şimdi ekonomi?
Herkes görüyor. Herkes görüyor, yok mu?
Hür geziyorsun, şey diyorsun, bak şu haline bak, şuna bak.
Ben ekonomik sıkıntıdan bahsediyorum. Hür gezmiyorum demiyorum zaten. Türkiye'deki rahatlık hiçbir yerde yok.
Sen annene babana sor. Bundan 30-40 sene önce halleri sor.
Ya ben sordum zaten, konuştum ben.
Ekmek kuyruğu, su kuyruğu,
Ya dayı.
Yıl 2023 ama abi. Yıl 2023.
tüp kuyruğu, her şey kuyruğu.
2023 diğer
Yıl
Onlara sor.
ülkelere bak bak.
2023.
Şimdi bak, Türkiye her uçağını gemisini yapıyor, her şeysini yapıyor.
Diğer ülkelere bak, bir de bizim ülkeye bak. Bir diğer ülkelere.
Kalkınma devresindeyiz. Kalkınma, gençsiniz. Aklınızı başınıza çalışın da
Sen geçinebiliyor musun?
istikbalinize bakın.
Sen geçinebiliyor musun dayı?
Geçiniyorum.
Neyle geçiniyorsun?
Allah'ıma şükürler olsun, geçiniyorum.
Ya Allah'a bak, şükretmek ayrı bir şey. Allah'a şükretmek ayrı bir şey bak.
Ben hem geçtiğimde hem çalışıyordum.
Maaşın kaç para dayı?
Maaşım mı? 10 milyon. Niye geçinemiyormuşum? Niye geçiniyormuşum?
Herkesin 10 milyon değil ama. Herkesin 10 milyon değil ama.
Niye ki? Niye ki?
Milletin 4 çocuğu var.
Az.
Bir dakika bak, milletin 4 çocuğu olanları düşüneceksin. Mesela bak mesela benim babamın 4 tane çocuğu var ha. Ben çok zor sıkıntılı babamla beraber dönemler atlattım.
Ya senin baban çalışmamış mı?
Çalıştı abi.
Çalıştı.
Abi asgari ücretle 4 çocuğa nasıl bak?
Var onun bir evi de vardır, birikintisi de vardır. Şey etmeyin böyle ya. Allah'ınızı severseniz.
Bak gözünü seveyim girme.
Benim şeyim başka.
Abi gençlere akıl veriyorsun da nasıl bir akıl?
Evet. Nasıl bir akıl? Devletlerine ve vatanlarına sahip çıkmalarını istiyorum.
Abi şu gençler şu an devletine, vatanına, milletine sahip çıkmıyor mu?
Onun akılları karışık, kafaları karışmış. Çünkü neden? Yaşları yetişmiyor. Gerçeği göremiyorlar.
Ne gibi gerçeği mesela?
Gerçeği göremiyorlar. Şu anda Türkiye'deki düzenin değişmesiyle ilgili baskı yapılıyor gençlere. Bu da yanlış bir şey. Çünkü şu andaki hükümetin ve devletin çalışması.
Mesela şöyle söyleyeyim.
Evet.
Genç cebinde ne kadar param var?
Şu an 150 liram var abi.
150 liram var. 150 lirası varmış.
Kaç yaşında?
17 yaşındayım.
17.
Peki bir Almanya'da da en kötü bir çocuğun cebinden 150 eurosu çıkıyor mesela.
Siz öyle gördünüz mü parayı?
Çıkıyor. Benim halam Almanya'da.
Gördün mü öyle bir parayı ben?
Benim halam Almanya'da.
O zaman ben size bir şey sorayım.
Birincisi şunu söyleyeyim. Bir şey, hayır ben onun sorusu cevabımı vermem lazım.
Bir saniye ben bir tek kelime.
Size.
Bir şey sorayım. Sizin cebinizde ne kadar var beyefendi? Sizin cebinizde ne kadar var?
Cevabını vereceğim o sorunun. O 100 euro cebinde para taşıyamaz bile.
He.
Onun cebinde para bile olmaz.
He.
Yeter mi?
Para bile olmaz. Kartla, o kartla. O para
O zaman
<laughs> Ben Almanya'da yaşadım abi, Türkiye'de yaşamadım.
taşıyamaz cebinde. Yo pasaportunu göster. Yaşadığını göster, pasaport göster.
Yanımda taşıyorum.
Yo hayır, pasaportu göster.
Bir senedir ben Türkiye'deyim. Bir senedir Türkiye'deyim.
Siz yaşadığınızda da bir belge gösterin bize.
Beyefendi ben bir senedir Türkiye'deyim. Ben niye yalan?
Abi ben şey anlamadım. Şimdi dedin ya bana mikrofon yokken.
Evet.
Sen mesela kaç yaşındasın şu an?
17 yaşındayım abi.
Peki 17 yaşında Almanya'da bir çocuk 250 euro hala parasını okul desteği alıyor.
Cebinde para öyle yok gözüm. Cebinde para olmaz.
Abi bak mesela sen mesela yurt dışına gitmişsin, görmüşsün.
Öyle bir para taşıyamaz.
Bizim öyle bir imkanımız yok mesela. Ben gidip göremiyorum yurt dışını.
Senin işte bundan görememenin nedenlerinden bir tanesi
Nedenleri vizemiz çok, çoğu yerde zar zor vize alıyoruz abi.
senin, bakın tek bir şey
Burada Amerika'ya gitmek istesem ben mesela plan yapıyorum
Peki abi
söyleyeyim.
Amerika'ya gitmek.
sen bir şey sorayım sana. Bulgarlar seni para birimi olarak levaları 11'e katlamış. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Tamam. Peki ben size söyleyeyim. Neden bu Bulgarlar, Romenler?
Angola seni 2'ye katlamış. Bunun hakkında Afrika ülkesi mesela.
Tamam. Ya bırakın öyle şeyleri. Demagoji yapmayın burada. Gerçeği görün. Bu ülkeye geliyorlar Bulgarlar.
Romenler alışveriş yapıyorlar, doğru mu?
Edirne'den.
Neden alışveriş yapıyorlar? Çünkü orada 2000-3000 euro dediğinize göre maaş aldıkları halde Türkiye hala ucuz bulunduğu için gelip alışveriş yapıyorlar.
Türkiye ucuz. Niye ucuz Türkiye? Paramız değersiz çünkü.
Çok pahalı.
Yani.
Türkiye, dünyada pahalılık var. Unutmayın, dünyada pahalılık var. Korkunç pahalılık var. Türkiye'de de var. Ancak buna rağmen yine Avrupa'dan buraya gelip alışveriş yapıyorlar.
Türkiye'de de var abi.
Edirne'den alışveriş. Çünkü ucuz. Ucuz olduğu için, hala ucuz olduğu için. Bizde pahalılık var, kabul ediyorum.
Bize değil ki, onlara ucuz ama.
Evet, onlara ucuz. Neden? Avrupa'da daha pahalı.
De
Yani Avrupa'da bir sigara 40 euro, 50 euro.
Abi çok salladın şu an.
Neden?
Avrupa'da bir sigara 10 euro civarı.
E tamam.
Sen 30-40 euro diyorsun abi, çok abartıyorsun bazı şeyleri.
Bitti. Bazı sigaralar var öyle.
Abi 10 euro. Almanya'da sigara 10 euro.
10 euro. Tamam. Bak ağzına söylüyorsun.
İstediğin yere bakabilirsin. En kral evde 700 euro artı elektrik, su, doğalgazı da içindedir.
Tamam. En kral ev değil. En kral ev değil.
İki tane çocuğun olduğu zaman Avrupa'da, iki tane çocuğun olduğu zaman Almanya'da kiranı, elektriğini, suyunu ödüyorsun.
Bırak. Yok yok. Bırakın. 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 Bu demagoji yapmayın burada.
Burada niye yapamıyorsun?
Yok. Bana 10 eurodan bahsetmeyin. En basit, basit sigaradan bahsediyorsun. Normal sigara. Burada Türkiye halkı korkunç derece lüks yaşıyorsunuz. Herkesin cebine bak. Herkesin cebinde iPhone'dan aşağı yok. Doğru mu?
Bir dakika, sen hiçbir sen yaşına yetişmiyor. Gel bana söyle. Tayyip Erdoğan dünya lideri kabul ediyor musun?
Abi ben şu an yorumsuz, tarafsızım ben.
Bir kez donuyla bile kıyaslamaz
Ben tarafsızım.
Sana kabul ediyor musun dünya lideri?
Tarafsızım. Tarafsızım ben.
Ben yok, tamam, sen yok yani kusura bakma ama
Ben tarafsızım.
Abi ben zaten karar
ben şeysini
Ben tarafsızım.
Tayyip Erdoğan'a da verebilirim, başkasına da verebilirim.
görmüşüm. Yok yok, ben onu demiyorum. Ben görmüşüm.
Ben tarafsızım.
Bilmiyorum, taraf ben bilmiyorum yani kim oy verecek.
50 sene 61 senesinde İnönü'nü de görmüşüm.
Zehirlemeyin
Sana var mı kardeş?
Hepinizi
gençleri.
Gel abim.
görmüşüm.
Bak bir ihtiyara da yol veren ya.
Abim. Gel abim gel gel. Güzel abim gel.
Dur bak.
Kusura bakma yakışıklı.
Gel.
Yok abi, sıkıntı yok ya.
Gel abi sen de gel.
Sen kusura bakmıyorsun değil mi?
Ya bırak sizinki.
Gel. Ülkeden bir umudun var mı?
Abi genç olarak ülkeden bir umudum yok. Zaten yurt dışına gitmeyi planlıyorum ben. Kanada'ya. O yüzden
Şimdi senin gibi bütün gençlerle konuşuyoruz. Herkes yurt dışına kaçmayı düşünüyor. İşte burada o imkan niye sağlanmıyor mesela gençlere?
soruyu duyamadım abi, pardon.
Gençlere bu imkan Türkiye'de niye sağlanmıyor da herkes yurt dışı hayali var?
Abi çünkü ya çoğu gencin sıkıntısı ekonomi abi zaten. Yani dışarı çıktığımız zaman amcalar söylüyor zaten. Ha, çoğu yer dolu fakat hani bence çoğu yerde genç göremezsiniz. Hani yani dışarı çıktığımız zaman da hani ayda bir kere falan gidiyoruz kafelere zaten. Okul yani okul harçlığımız ya Allah'a şükür benim babam annem veriyor ama ben gelecekte Türkiye'de bir geleceğim olduğunu düşünmüyorum yani. Yani Türkiye'de ailemin eğitime yaptığı yatırımın karşılığını alacağını düşünmüyorum Türkiye'de.
Bir genç olarak çalışıp ev, araba alma gibi umudun var mı?
Abi zaten eğer ülke düzelirse geri gelirim.
Cevap verme, cevap verme. Cevap verme, dışarı verme. Bir ülkede, bu ülkede çalışıp ev, araba, evlenme gibi umudun var mı?
Ya ben çalışıp çalışıp araba alacağını düşünmüyorum bu ülkede açıkçası.
Ben öyle düşünmüyorum abi. Peki nasıl hayat kuracaksın hiçbirine yetişemiyorsan?
Onu da bilmiyorum. Ailemin yardımını alırım herhalde.
Aile yardımı olanlar ne yapacak? Yani garibin bir çocuğuysan ne olacak?
O zaman çok sıkıntı abi. Yani
Teşekkür ederim.
Abi şimdi bu ülkeden bu
Gel buraya. Dön. Seçimde oyun kime?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Çünkü artık değişmesi gerekiyor.
Yani zamanı geldi diyorsun.
Kesinlikle.
Kılıçdaroğlu sence bu kötü gidişata dur diyebilir mi?
Yani dur diyebilir mi diyemez mi onu bilemem ama dur diyemezse değiştiririz gene yani. Gene bir 5 yıl sonra seç.
Mesela denenmemiş bir adam hakkında şu an Türk toplumu nasıl bir yorum yapabiliyor? Mesela denenmemiş bir insan sonuçta Kılıçdaroğlu.
Çok büyük bir ön yargı var. Yani çünkü zamanında camiye ayakkabıyla girenler adam seccadenin ucuna bastı diye yapmadıklarını bırakmadılar. Bugün ya şunu bir bilmek lazım. HDP ya da Hüdapar bu ülkenin siyasi bir partisidir. Siyasi partilerin yolu değişebilir. Ama Erdoğan bizzat gidip Abdullah Öcalan'ın kendisininle işbirliği yaptı. Niye bu gündeme gelmiyor? 2018 seçimlerinde Abdullah Öcalan'ın kırmızı bültenle aranan kardeşi Osman Öcalan'ı devletin televizyonuna bu adam çıkartmadı mı? Daha dün Fethullah Gülen'le can ciğer kuzu sarması olan Erdoğan devletin bütün kademelerinde bir saniye.
He, kim tutuyor Fethullah şimdi? Kılıçdaroğlu belediye başkanının yanında şey yudumluyordu.
Erdoğan'ın yok mu?
Erdoğan da havalanda uçaklar peşindeydi. Ne?
Türkçe olimpiyatlarında
Yaramaz. Ne ki? İnşallah Erdoğan kaybeder. Geleceksin, geleceksin, göreceksin. Ya,